Unlost'un yayındaydım. Düşüncelerini söyler misin? Çok fazla tekrar etmediysen. Abi bir düşüncem yani şöyle, isimler iyi. Skyline iyi oynuyor. Yani Fortnite'tan ben biliyorum. Çocuk gerçekten eee, iyi oynuyor. Hani game sense'i ne kadar kuvvetlidir falan o kadar e, şey yapamam. Ne kadar alışmıştır Valorant'a o kadar bilemem. Çok izlemedim. Ama e, Berk'le işte Mark Nguyen'in F P S tecrübeleri, bilgileriyle ya o takım güzel harmanlanır. Güzel bir e, takım haline gelir. Ya şöyle arkadaşlar, Valorant öyle bir hale geldi ki istediğiniz kadar iyi oyuncu koyun yani. beş tane iyi oyuncu koyun. Yani en iyi kadroyu dizin ya. En iyi bireysel olarak en iyileri beş kişiyi bir takıma koyun. Ama bir şey olmayabilir yani. O takımın anlaşması, iletişimi, takım olarak oynama olayı, kimya lazım. Aynen öyle. FIFA'da kadro kurarken kimya yapıyorsun ya. Onun gibi yani. Ama e, Blaze haberi, e, Unlost'un e, bu kurduğu kadro vesaire, bence bunlar güzel haberler. Çok daha zevkli hale getirecek. İzlen, izlenebilir hale getirecek yani. Rekabeti arttıracak. Yani bize bir vurun ki biz bir hırslanalım ya. Bize bir vursunlar ya. Zaten vuruyorlar da vurdular zaten.